Yüzyıllık Mucize yeni bölümüyle Perşembe Star'da.
Torununuz elde kaldırdı bana sonunda. Hiçbir güç beni o eve geri döndüremez efendim.
Kız mı aldık, oyuncak bebek mi?
Burnum kötü kokular alıyor bu sefer. Dönülmez hatalar yapıyorsun. Haberin olsun.
Benim her şeyden haberim var.
Sizin kızınız için de burada olduğumu daha iyi anlayacaksınız. Madem böyle bir durum var ortada, siz de hakkınız olanı alın.
Onun yerinde olmak isteyen onca kız varken insan da biraz şükür olur.
Tam oluyor diyorum. Düzeldik galiba diyorum. Çekti gitti.
Kararın kesin mi? Ayrılmak mı niyetin?
Evet.
Sevdim. Öyle senin gibi de değil. Adam gibi. Düşündüm taşındım. Canıma tak etti. Boşanacaksınız.
Yalı Çapkını yeni bölümüyle Cuma Star'da.
Bazen düşünüyorum da biz olsak nasıl olurdu hani diye.
Sen Gamze ablayla görüşmemeyi göze alamadın diye bizim ilişkimizi ciddi ciddi bitirmeyi düşünüyorsun, öyle mi?
Senin kafandaki Ömer ben değilim.
Benim hayatta tanıdığım en mükemmel insanlardan.
Gamze Hanım'a iltifat etmek için mi geldiniz buraya?
Yettiniz be! Emine! Nerede lan? Nerede?
Torpilinden başka bir meziyetin yok yani.
Ben kadınların hayatın her alanında aktif olmaları gerektiğini düşünüyorum. Her şeyi ben yapıyorum. Sende hiçbir şey yok.
Bu hep böyle devam edecekse ben çekemem bunları. Ben gelemem bu dayatmalara.
Biraz görüşmeyelim. Bence bu bana iyi gelecek.
Ömer nişan atmak istiyor.
İstemiyorum artık baba.
Ömer yeni bölümüyle Pazartesi Star'da.